Adam nesi varsa toplayıp gitmiş.
Nereye gitmiş olabilir?
Evine, köyüne, cehennemin dibine. Bir bilsem, bir elime geçirsem deyusu.
Ne dersiniz?
Bir kadın eldiveni değil mi bu?
Benim eldivenim.
Eldiveni ne işi varmış bu odada?
Kayıptı. Aratmasını söylemiştim Ökkeş'e. Demek bulmuş. En az otuz çift eldivenim var. Çoğunu sağda solda unuturum.
Ya buna ne dersiniz?
Peki bu fotoğrafta unuttuklarınıza dahil mi?
Evet, çiftlikte çekilmiştik.
Ya, Ökkeş'le siz arkadaş mıydınız? Yani fotoğraf çektirecek kadar yakın arkadaş.
Ne münasebet? Ne biçim soru bu komutan?
Basit bir soru Reşo Ağa.
Çiftlikte çalışan herkesle fotoğrafım var. Koca bir albüm. Görmek ister misiniz komutan? Eldivenimi alabilir miyim?
Şimdilik bende kalsın.
Buyurun, kimi aradınız?
Hiç kimseyi koçum, ben buranın sahibiyim.
Yoksa Hakkı Bey mi?
He ya, aç kapıyı.
Tanıyamadım ağam.
Buyurun, kimi aradınız?
Otur yerine kızım, otur.
Beyefendi lütfen.
Ne haber Cemo?
Amca hoş geldin. Yabancı değil amcam.
Ya herkes beni bir tanısa da ikide bir de yolum kesilmese. Bana bir kahve, kahveyi sade içerim unutmayasan.
Tabii efendim, hemen.
Muhasebe müdürümüz Ethem Bey, amcam Hakkı. Otursana amca.
Otur yeğenim, ayakta kalma.
Keşke geleceğini haber verseydin.
Ne lüzum var yeğenim? İnsan kendi mekanına haber salarak mı gelir?
Ödeme listesini bırakayım, sonra konuşuruz.
Sağ ol.
Bundan böyle ödeme listeleri bana da gelsin, ben de göreyim.
Tabii efendim. Müsaadenizle.
Sana bir oda ayarlayalım amca.
Lüzum yok yeğenim, bu oda iyi. Ee anlat bakalım şimdi işler nasıl gidiyor?
Çok güzelmiş.
Beğendiniz mi?
Öldük yorgunluktan.
Ay ay bakayım dur.
Ama epey iş hallettik.
Bu da harikaymış.
Sağ ol Leyla.
Afiyet olsun hanımım.
Sağ ol Leyla.
Afiyet olsun abla.
Kayınbabam taktı, kendi yapmış.
İdeal, bu harika bir şey. Çok güzel.
Şuna bak anne, süper.
Hı hı.
Sen biletleri hallettin mi?
Hı? Dönüşümüzde pazartesi aldım.
Çok güzel.
Çok neşelisin. Allah neşeni bozmasın. İyi, düğüne yetişeceksiniz yani.
Tabii canım. Kusura bakma Zeyno ana. Ters bir zamana denk geldi. Kalıp yardım etmek isterdim tabii ama...
Yok zararı. Git anneni gör, ilgilen. O daha önemli.
Sana bir şey soracağım Zeyno Ana.
Bilekliği mi soracaksın?
Seyit'in babası bunu yirmi beş sene önce kimin için yapmıştı?
Benim için.
Tahmin etmiştim.
Senin için yapmış ama kimseye vermemiş. Seyit'in anasına bile.
Ha, boş ver geçmiş zamanı.
Hadi oradan, hoşuna gitti işte, saklama.
Edepsizlenme kız. Sen Zeyno ananın şamarını yedin mi hiç?
Ama ne var bunda?
Kurtlar kocayınca itlerin maskarası olurmuş. Hadi topla şu pılını pırtını, yallah odan hadi.
Tamam, toplayacağım. Ama son bir soru.
Bak sen iyice şımardın ama.
Ya Zeyno Ana?
İyi hadi. Sor da düş yakamdan.
Bu bilekliğin üstündeki motifler, onlar neden yarım işlenmiş? Manası ne? Kayınbabam diyecekti ama sen kalkınca birden o da sustu.
Yarım nakışlar. Onlar kalbin sessiz nişanıdırlar. Bir erkeğin sevdası. Büyük ve sonsuz sevdası. Demek ister ki sevdamı nakış nakış işledim. Her nakışı yarım işledim. Yarısı sende, yarısı kalbimde. Sevdamın yarısı sen, yarısı ben.
Ökkeş'ten haber alırsanız ya da sizinle temas kurarsa mutlaka bizi arayın.
Ararız.
İyi günler.
Güle güle.
İyi günler.
Güle güle.
Bizi yalnız bırakın. Hesap ver, ne bu rezalet?
Anlamadım. Sen ne diyorsun baba?
Eldiven, resim.
Dedim ya baba, eldiven kayıptı.
Ya o resim?
Senin de bir sürü resmin var çiftlikte kadınlarla. Resmin var diye namuslarına göz mü diktin?
Delirtme beni Zeliha. Resim çektirecek başkası mı kalmadı?
Sen yoksa benden şüphe mi edersin? Kızının namusundan zerrece kuşkun mu var?
Yok, haşa. Ama yanlıştır. Kendine güvenip rahat davranmışsın. El alemin ağzına laf verirsin.
Ne bileyim, aklıma mı gelir böyle olacağı?
Bana bak Zeliş. Bu herif sahiden Kemal'ı öldürmüş olmasın?
Bilmem ki baba. Acaba sana yaranmak için mi?
Yaranmak istese öldürdüğünü niye saklasın? Bir aferin olsun beklemez miydi o it? Kanını öldüreceksen bunun da bir haysiyeti var. Cesedi saklamak ne demek? Hı. Zeliş.
Buyur baba.
Ağan aramadı değil mi?
Aramadı baba.
Eşek oğlu eşek.
Efer beni gurbetiye beke.